Bel kayması nedir ve tedavi yöntemleri nelerdir? Ameliyatsız bir tedavisi var mı? Yoksa ameliyat olmak mı gerekli? Bunlarla ilgili bazı bilgiler vereceğim. Tedavisi var mı? Ya da yaptığımız manuel terapi ile bel kaymasını düzeltebiliyor muyuz? Korkulacak bir şey midir? Ağrının geçmesini sağlayacağız. Kişinin normal hayatına dönmesini sağlayacağız ve bu şekilde hastalarımızın tedavisini yapmış olacağız. Herkese merhaba. Ben fizyoterapist Zafer Aksungur. Bugün sizlere bel kayması nedir ve tedavi yöntemleri nelerdir? Ameliyatsız bir tedavisi var mı? Yoksa ameliyat olmak mı gerekli? Bunlarla ilgili bazı bilgiler vereceğim. Öncelikle ben fizyoterapist olarak yaklaşık 20 yıldır çalışıyorum ve bunun 17 yılı sırf manuel terapi çalışarak geçti. Birçok uzman doktorla beraber çalışıyoruz. Teşhisleri hocalarımız koyar, biz de tedavileri uygularız. Sizlere bu konudaki deneyimlerimizi ve bilgilerimizi aktarmak istiyorum şu an. Öncelikle bel kayması nedir? Bel kayması insanların duyduğu zaman korktuğu, işte nasıl çözüm bulacağım diye hızlı bir arayışa girdiği bir rahatsızlıktır. Çünkü ürkütücü bir şey. Sonuçta bir omurganın diğer omurganın üzerinde kaymasıdır. Nasıl olabilir? Zamanla vücudu kullanımız şeklimize göre olabilir. Yanlış oturmamızdan dolayı olabilir. Ters hareketlerden dolayı olabilir. Omurgadaki bir dejenerasyondan dolayı ya da omurgadaki bir patolojik sorundan dolayı da olabilir. Bel kayması dediğimiz olay bir omurun diğer omurun üzerinde öne veya arkaya doğru hareket etmesi, kayması ve orada kalmasıdır. Korkulacak bir şey midir? Bence değil. Son aşamaya kadar ameliyatsız yöntemler işe yarıyor. Ameliyata gideceği durumları beyin cerrahları karar veriyor. Bunun 4 tane derecesi var bel kaymasının. Grade 1, Grade 4 arasında ve bizim bazen Grade 4 gelen hastayı bile ameliyat ettirmediğimiz oluyor. Yani son derecede gelen hastayı. Tedavisi var mı? Ya da yaptığımız manuel terapiyle bel kaymasını düzeltebiliyor muyuz? O sorunun cevabını vereyim. Yapılan manuel terapiyle bel kayması değişmez. Yani buradaki omurgadaki kayma ancak cerrahi ile düzeltilebilir. Bazen de ki çoğunlukla platin takılarak düzeltilir. Peki biz bel kaymasında manuel terapiyle neler yapıyoruz? Hastanın şikayetlerini nasıl azaltıyoruz? Onu anlatalım. Tedavide yaptığımız olay şu. Bel kayması kaynaklı omurgada yaşanan ağrı, eğer varsa bacağa yayılan bir ağrısı, kalçaya yayılan bir ağrısı, yani kısacası Bel kaymasına bağlı tüm semptomları manuel tedavi yöntemleriyle kasları gevşeterek, eklemleri mobilize ederek, egzersizle bel kaslarını güçlendirip kaymanın ilerlemesini önleyerek, doğru postürel alışkanlıkları yani duruş alışkanlıklarını hastalara öğreterek etkilerini azaltırız. Bu demek değildir ki biz bel kaymasını manuel terapiyle düzeltiyoruz. Bel kaymasının etkilerini düzeltiyoruz. Dolayısıyla hastanın ağrısı geçtiği için, hasta normal hayatına devam edebildiği için ameliyatsız olarak tedavisi olmuş oluyor. Yani bel kaymasından dolayı ameliyat olmak zorunda kalmıyor. Ameliyat ne zaman oluyor? Çok ileri derece bir kayması varsa ve hiçbir konservatif tedaviye cevap vermiyorsa nedir bunlar? Korseleme, fizyoterapi, manuel terapi, egzersiz, bantlama tekniklerimiz, postürel alışkanlıkların düzeltilmesi gibi bu kadar yönteme rağmen ve hocaların ilaç tedavileri, enjeksiyon tedavileri ne rağmen hala ağrısı geçmiyorsa bu hastanın ve bel kayması kaynaklı hayat standartları düşüyorsa o zaman cerrahlarımız ameliyat size uygun göreceklerdir ve ameliyatınızı yapacaklardır. Ameliyattan sonra da yine fizyoterapiye ihtiyacınız olacak çünkü o bölgenin de korunması gerekiyor. Bel kayması tedavisi bu şekilde manuel terapi ile anlattığımız şekilde ağrılarınızdan kurtulabilirsiniz. Ama şunu unutmayalım, manuel terapi yöntemleriyle kimsenin kayması derecesi değişmeyecek. Önlenecek, durdurulacak, ağrının geçmesini sağlayacağız. Kişinin normal hayatına dönmesini sağlayacağız ve bu şekilde hastalarımızın tedavisini yapmış olacağız.